Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere sizlerleyiz. Bizlere destek olmak için videomuzu beğenmeyi ve nokta dahi olsa yorum yapmayı ihmal etmeyin. Destekleriniz için teşekkür eder, iyi seyirler dileriz. Değerli izleyenler, Husiler Suudi Arabistan'da bir karargaha saldırı düzenledi. İran destekli Husilerin sözcüsü Yahya Ser'i yaptığı yazılı açıklamada Suudi Arabistan'ın güneyindeki Zahnar kentindeki birinci bölük karargahına üç balistik füzeyle saldırı düzenlediklerini açıkladı. Ser'i saldırıda Suudi Arabistanlı askerlerin ölü ve yaralı olduğunu öne sürdü. Sözcü ayrıca Yemen'in Taiz kentiyle Marib kentinde hükümet güçlerine ait iki karargahta da balistik füzeyle saldırılar düzenlendiğini, yerli ve yabancı askerlerden yüzün üstünde ölü ve yaralılar bulunduğunu savundu. Suudi Arabistan öncülüğündeki koalisyon güçleri bugün Suudi Arabistan resmi ajansı S P A'da yer alan açıklamasında İran destekli Husilerin Suudi Arabistan'a gönderdiği üç balistik füzenin etkisiz hale getirildiğini duyurmuştu. Yemen ordusu da bugün Husilerin Taiz'e Birleşmiş Milletler Yemen özel temsilcisi Hans'ın bölgeye ziyaretiyle eş zamanlı üç balistik füze fırlatıldığını duyurmuştu. Yemen'deki İran destekli Husi milisler Eylül iki bin on dörtten bu yana başkent Sana ve bazı bölgelerin denetimini elinde bulunduruyor. Suudi Arabistan öncülüğündeki koalisyon güçleri ise Mart iki bin on beşten beri İran destekli Husilere karşı Yemen hükümetleriyle destek veriyor. Değerli izleyenler, haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde buluşmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.